Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte aldığımız mükemmel ürünleri evet aç açıyoruz.
Kargolarımızı açıyoruz. İlk önce
Çoğuna Blackpink poster falan filan onları internetten sipariş ettik. Küçük şeyler, o küçük şeyleri de normal böyle şeylerden aldık ama çoğunlukla internetten sipariş ettik arkadaşlar.
bu. İlk önce guaj boya altı renk, altı renkleri de gösterelim.
Öncelikle şöyle guaj boyamız. Tabii ki de. İzleyicilerimizi meraklandırmayalım. Şöyle şu şekilde siyah rengimiz, yeşil rengimiz, mavi rengi, kırmızı ve sarı rengi ve beyaz rengi olmak üzere altı rengimiz bulunmaktadır.
Mavi
Gayet güzel renkler ve biz bunu önceden kullandık ama yani gayet güzeller. Deneme amaçlı kullanmıştık biz de. Çok güzeller arkadaşlar. Tekrar yerine koyalım. Ve arkadaşlar şöyle koyalım yerimize. Şu köşeye koyalım aslında. Şimdi de makaron kalemlerimiz.
makaron değil, hayvan kalemleri.
Yani, yani hayvan dediğimiz çok tatlı kedi kalemlerimiz. Şöyle çok şirin değiller mi? Bahar istersen sen tanıt bunları.
Evet, pembe, kedili gibi, kedi zaten. Pembe, sarı, mor, yeşil, mavi, turuncu.
Mavi ve turuncu.
Turuncu kapaktır turuncu. Ben elime denedim. İstersen bakalım. Çok güzel pembe ile mavi biraz daha böyle canlı renkler.
Evet, pembe mavi ve özellikle morun rengi de çok güzel.
Evet, hepsi canlı renklerdir.
Hı hı. Şimdi ise Lotus takımını tan- tanıtalım.
Lotus takımı. Böyle.
Şöyle lila ve beyaz kıvamı böyle, özellikle şöyle şu kısmı birazcık koyu, böyle gittikçe açılıyor ve lilaya dönüyor. Mükemmel bir renk. Renk karışımlarına bayılıyorum. Arkadaşlar şöyle şu şekilde. Çok güzel. Böyle tak takabiliyoruz. Şöyle şu köşeye koyalım tokamızı da.
Ee,
Ve ojelerimiz. Arkadaşlar şöyle iki tane ojemiz bulunmaktadır. Bir tanesi sim, böyle simli gold renginde. Buysa ma kapalı mavi lacivert renginde.
kapalı mavi. Ama elinize sürünce kapalı mavi olmuyor bile. Elinize sürünce açık mavi gibi oluyor.
Şöyle sürelim mi? Sürelim.
Yok ya. Bence mavi deneyelim biraz.
Ben de bunu
Çünkü şimdi bir parmağımıza sürü zaten asetonumuz var yani. Sürelim beş dakika.
Şu, öncelikle maviye sürelim.
Sürüp geliyoruz. Arkadaşlar çok güzel oldu dedim size. Rengi kapalı olabilir ama beyaz.
Arkadaşlar şöyle de simli rengimiz şu şekilde. Dediğim gibi gold renginde.
Ama kokusu biraz, ojelerin kokusu bildiğiniz üzere fazla güzel değildir.
Evet. Evet.
Kenarımıza koyalım.
Şöyle bağlayalım.
Bu da kurulu.
Çok simli oldu arkadaşlar, her yerim simli oldu.
Ojelerden gittiğimize göre lip balm.
Lip balm.
Nemlendirici. Nemlendirici.
Sürelim mi? Sürelim.
Böyle gördüğünüz üzere beyaz. Bu dudaklar böyle, böyle beyazlatıyor değil de e, böyle yumuşatıyor.
İsterseniz elimize sürelim, öyle gösterelim.
Evet, elimize sürelim.
Aslında beyazın rengi çok yok arkadaşlar. Çok gözükmüyor.
Ama biraz parlıyor gibi.
Biraz parlıyor, şöyle gösterelim. Şöyle.
Şura biraz parlıyor da.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi sırada.
Bu vanilyalı.
Şimdi arkadaşlar sırada lip
Gördüğünüz üzere meşhur olan her her, her TikTok'ta her şeyde bu ilahi sürülüyor. Ben, biz de bunun pembesi ve moru var. Anahtarlıklı lip gloss.
Anahtarlıklı lip gloss. Arkadaşlar bununki biz deneme amaçlı hemen yapıyorduk. Açtığımız gibi anahtarlı şey oldu. Allah'tan bununki öyle olmadı. Arkadaşlar şimdi ise sürelim.
Böyle.
Elimize süreceğiz tabii ki de. Dudaklarımızı sürmeyeceğiz. Ben küçüğünü şöyle elimize süreceğiz tabii ki. <laughs>
Sen eline sürme bence. El biraz olur. Ben küçüğünü alta sürdüm. Büyüğünü de üste süreceğim. Bakalım nasıl olacak.
Şimdi sürüyorum.
Arkadaşlar sürdük.
Sürdük şöyle şu şekilde çok.
Kamerada fazla belli olmayabilir. Ama normalde çok renkli bir.
Benimki böyle gayet böyle pembe oldu aslında ama lila şeklinde gösteriliyor, gayet güzel.
Şöyle koyalım. Sırada tak.
Ya, tırnaklarımız, takma tırnaklarımız.
Gördüğünüz üzere çok güzeller.
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttuk. Burada da bir tane e, rujumuz var.
O da lip gloss.
Lip gloss.
Arkadaşlar bunu sürmeyeceğiz fazla çünkü dudaklarımız artık kaldırmayacak her şeyi.
Hı hı, kaldırmayacak her şey.
Koyalım bunu da böyle kenarda kalsın. Sırada takma tırnak gösterecektik lip gloss.
Aşırı güzeller, siyahlar. Böyle.
Yapıştırıcısı var burada.
Yapıştırıcısını biz çıkardık aslında. O küçük bir tane dolabımızın üstüne koyduk. Tak, takmamız gerektiği zaman, yani takmak istediğimiz zaman takacağız.
Böyle yakından gösterelim size.
Yapıştırıcımızı da koyacağız. Şimdi arkadaşlar en beklediğimiz en güzel kısım geliyor.
Sırada evet.
Ve ka ve karşınızda Blackpink posteri. Arkadaşlar Blackpink posteri arkadaşlar çok güzeller.
Evet.
Hı.
İki tane de böyle yakından çekiyor şunu.
Gördüğünüz üzere çok güzeller.
Şimdi açalım bakalım. Çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle şu şekilde ayraçlar veriliyor.
İlk
Ayraç şöyle çıkarılıyor. Ayraç bunlar.
not kağıdı.
Not kağıdı böyle şu şekilde çok güzel. Böyle burada da resimleri var. Bir de şöyle şurada da resimler var.
E, bu kapı askısı. Kapı askısı.
Hı hı, kapı askısı şöyle.
Evet.
Çıkıyorlar bir de. Şimdi ay düştü. Şuraya şuraya koyalım.
Bence içine koyalım. Çünkü, çünkü her, biraz biraz dağınık olur.
İçine mi koyalım? Tamam. Ayracım tamam.
Sırada
Sırada bakalım dergimiz. Hangi sayfadalar? Ha, sırada arkadaşlar sırada stickerlarımız şöyle şu şekilde.
sticker.
İsterseniz yakından çıkın, siz böyle bakarsınız. Anime karakterler, ayıcıklar, kendi posterleri falan çok tatlılar.
Evet. Dev poster var.
Tekrar şöyle.
Bu biraz büyüktür. Yine de bak şöyle fazla büyük.
Evet arkadaşlar şöyle şu şekilde kapatalım tekrar.
Bir de şöyle bir şekil.
Evet, önlü arkalı iki taraflı.
Bunu böyle asabilirsiniz. Beğenmezseniz siyah tarafı beyaz tarafa çevirebilirsiniz. Bu
İstediğiniz zaman siyah, istediğiniz zaman
arkadaşlar bunlarda çok var. Her taraf mahvolur. Biz bir tane tek açalım. Önü böyle.
önü böyle arkadaşlar. Arkası şöyle şu şekilde.
Böyle çok güzeller.
Arkadaşlar bunlardan yüz üç tane var.
altmış altı tane var.
altmış altı tane mi? Hı hı, doğru.
Dev posteri göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere o posterlerde çok fazla var.
altmış altı.
Ondan dolayı biz fazla hepsini açmayacağız. Mahvolur hepsi. Açarsak çok fazladır.
Arkadaşlar şöyle şu şekilde. Arkadaşlar bir tanesi koptu maalesef.
Lisa koktu orada.
Lisa çok güzel şöyle. Bunun yeri burasıydı, koptu.
Fotokart adı.
Hı hı. Şöyle şu şekilde.
Bunu indirelim.
Böyle arkadaşlar arkalarında Lis, arkadaşlar arkalarında Blackpink, Jisoo, Jisoo, Lisa, Jennie ve Rose olmak üzere karakterlerimiz veriliyor.
Jisoo, Jisoo, Lisa, Jennie. Bu, bu arkada da dörtlü var. Ee, diğeri de aynı şekilde ama farklı fotoğraflar biraz var. Ee, son olarak da son arkadaşlar diyorum.
Dergimizi göstereceğiz.
Dergiyi siz videoyu durdurup hepsini okuyabilirsiniz.
Ya da okumak isteyenler okusun, okumayan
Şöyle, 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 şöyle.
aracımızı da şuraya koyalım.
Bu kadar.
Hepsini, hepsini yerleştirip geliyoruz.
Bir de hayır, bir dakika arkadaşlar. Özellikle şöyle şurada böyle B T S de olmak üzere. Bunun fark, evet bu bizim arkadaşlar.
Bu bizim.
Arkadaşlar burada farklı şeyler, farklı Kore filmleri var.
Twitch'te var.
Twitch, B T S gibi, Strange, Stranger Sex, Black, Blackpink olmak üzere. Şöyle.
Çoğunlukla Blackpink gösterir çünkü siz B T S alsanız doğru.
Hı hı.
Çoğunlukla B T S gösterir doğru yani. Ama Blackpink de gösterir tabii ki de. Şunu şöyle koyalım. Ve getirelim hepsini şöyle. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Geldik.
Bu kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Görüşürüz.
Görüşürüz.